Bekir abi hayırlı olsun. Güle güle kullan suyunu.
Allah razı olsun kardeşim. Eline emeğine sağlık.
Güle güle kullan abi.
Allah razı olsun. Hakkını helal et kardeşim.
Hayırlısı olsun.
Allah razı olsun.
Helal olsun inşallah cevizlerini bol bol sularsın artık.
Allah razı olsun kardeşim. Sağ ol.
Rabbim güneşimizi bol ettiği sürece cevizlerinde sulanacak inşallah.
Abi. Allah razı olsun. Eline emeğine sağlık.
Arkadaşlar Bekir abimin Vize'deki ceviz bahçesine sulama sistemini kurduk. Monofaze bir sistem. 220 voltla çalışıyor. Evet, gördüğünüz gibi şu konteynerin üzerine de evet, güneş panellerimizi monte ettik. 11 tane A kalite 275 watt güneş paneli mevcut sistemde. Ve Fricon solar pompa sürücü mevcut. Evet, aşağıdaki 850 ağacın yeni ekilmiş fidanların sulaması için kullanılacak inşallah. Şöyle evet, gösterelim. Fidanlarımız da daha çok küçük olduğu için hiç gözükmüyorlar da. Evet arkadaşlar, inşallah Bekir abimiz buradan ceviz yetiştirecek. Sizin de bu şekilde güneş enerjisiyle çalışan sisteme ihtiyacınız varsa yardımcı oluruz. Allah'a emanet, hayırlı günler.